Kaynaklı.
Teşekkürler. Hoş geldin. Seni bir tanıyalım.
Hoş bulduk. Adım Mali Günay. Mali ismim.
Mali.
Evet.
Mali.
Mali. Mali.
Evet, Mali.
Ya Mehmet Ali'nin kısaltılmışı mı?
Yani Mehmet Ali mi?
Mehmet Ali mi adın canım?
Onun büyük bir hikayesi var. Evet.
Büyük bir hikaye.
Evet.
Şu büyük hikayeyi anlatsana.
Anlatayım peki.
Ben de merak ettim ha.
Evet, dinleyelim.
Ya bildiğin, yani
Zamanın varsa anlatayım
Başından.
senin adın
diyor.
Aynen başından başla evet.
Evet.
Mehmet Ali değil mi?
Olay nasıl gelişti?
Nasıl Mali'ye gelecek merak ettim.
Anlatacağım.
Mehmet Ali mi?
Anlatacağım.
Ha, anlat hayatım.
<laughs> Şimdi en baştan başlıyorum.
Evet, dinliyoruz.
Annemle babamın uzun bir süre çocuğu olmamış. Daha sonra işte bir kadın var diyorlar. İşte ermiş mi deniyor artık bilmiyorum. Genelde gidiyorlarmış bu kadın için. Yani çocuğum olmuyor diye. Gitmişler annemler.
Kadın var ya şu anda kara borsa biliyorsun değil mi? Telefonunu vermeyeceğiz tabii ki. Evet. Evet. Neyse peki.
Evet, gidiyorlar.
Daha sonra işte evet
Yıllar önce bu. Şimdi kadın yurt dışında.
Tabii canım, kadın kim bilir nerede?
20 yıl önce
Zaten arkadaşımızın yaşını düşünürsek
Evet. Evet.
20.
Yaşlı bir teyzeydi galiba.
yani 20 sene önce teyze var ortada.
Aynen evet.
O sayın teyzeciğim bir tane elma vermiş. Bu elma kurtlu da olsa, çürük de olsa.
Allah Allah. Muhteşem. Bu arada Acun bir şey söyleyeceğim.
İnanılmaz bir hikaye.
Bir dakika.
Evet, dinleyelim.
Ben burada durmam lazım şu anda.
Ay.
Çok heyecanlı çünkü.
Protein mi?
Aa.
Pamuk Prenses mi?
Elmayı kim yiyor?
Bir şey söyleyeceğim.
Elmayı kim yiyor?
Yalnız böyle bir şeyler var biliyorsun. Oluyor böyle şeyler.
Evet.
Tamam da bir prenses yok karşımızda.
Ya ben daha yeni...
Gökhan oluyor.
Prenses.
Bir prenses yok yani.
Oluyor.
Gökhan oluyor derken çok da yönlendirmeyelim insanları.
Ha yönlendirme değil tabii tabii. Yok ama.
Zaten teyze belki hakkın rahmetine kavuştu.
Ama bir tavsiyen varsa, kurtlu elma tavsiyen varsa istersen buradan söyleyebilirsin.
İnananlar var diyelim.
Hikayenin devamı daha şey, inandırıcı.
Bir dakika dur.
Dur beraber.
Ay dur bekleyelim.
Oraya geleceğim. Kurtlu elma ile ilgili bir tavsiyen varsa buyur.
Kurtlu elma ile alakalı olarak değil de ben mesela daha yeni bir tane çok yakınımdan öyle bir olay duydum. İşte rahatsızlanıyor. Artık hani çok ciddi durumlara geliyor. Çıkıyor dağda bayırda dolaşıyor.
Allah.
Oradan sonra bir tane bir amca geliyor. Oradan otu koparıyor, al iç bunu diyor. İçtikten sonra doktorlar inanamıyorlar. Şimdi böyle şeyler var.
Var. Tamam.
Şimdi hani bunun gibi ise olabilir.
Ama spesifik kurtlu elma iyi gelir demeyelim.
Şimdi bir şey söyleyeceğim, bu bir de öyle bir şey değil ki hani herkes dağa bayıra çıkarsa olmaz. Hani birine rastlıyor işte.
Aynen. Aynen. Şimdi evet kurtlu elmayı ye demiş.
Oy oy oy.
Evet.
Kim yedi?
Anneciğin de yemiş mi?
Yemiş.
Annemle babama yiyin diyorlar.
İkisi de yiyor.
Evet, yiyor. Daha sonra annem hamile kalıyor.
Hamile kalıyor anne.
Evet, hamile kalıyor. Evet.
Evet.
Ama onu hepimiz tahmin ediyoruz zaten.
Tamam. <laughs> Daha sonra 7 ay sonra ben doğdum. Doğmuşum.
7 ay.
Erken doğum ve ölü. Ölü doğdum.
Kurttan.
Ne?
Ölü doğmuşum yani.
Evet.
Ne?
Yani ölü mü bilmiyorum orasını da ses çıkarmıyormuşum.
Ay Allah'ım
Ya bir şey
Kulağımın biri yokmuş.
ya Rabbim.
Ay bu arada ay şu anda tamamen
Bismillahirrahmanirrahim.
Köpürtüyor.
Ölü mü doğmuşsun?
Hocam.
spiritual bir hale girmeye başladı abi.
Anne baba arkada kimse var mı?
Evet.
Ailem mi?
Aileden kim var?
Var.
Anne arkada
Acun arkada,
Sen ölü
mı?
annesi
doğmuşsun.
Teyzem var, teyzem.
arkada.
O sırada yaşlı bir hemşire demiş ki
Acun. Anne arkada.
Annem de teyzem var.
Hayır teyze.
O en büyük şahit o.
Teyzesi var mı?
bir dakika bir dakika dur.
Teyze şahitmiş.
Şahit var.
Birazdan.
Acun.
Mani kurtlu mu doğmuşsun?
Hayır. Acun Bey.
7 aylık kurt içinde doğmuş o.
Sonra?
Teyze var abi dur.
Dur.
Bak.
Evet doğmuşsun sonra.
Tamam. Pardon yakalayamadım.
7 aylık doğmuşsun.
Evet, kulağımın biri yokmuş hatta. Çok inceymiş. A4 kağıdı kadar.
Oo.
Evet.
Gökhan senin filmi oo.
Ama
Hocam
Bu da
Artık var ya.
bak.
mı olur? Kulak sonra mı çıkar?
Ben sana bir söyleyeyim mi? Bence Mali bini Gökhan hocam ya.
Gökhan hocam bunu da bize bir şey yapar mısınız? Evet.
Mali kulak ne durumda şu
Bize
Buna bir açıklama yap Gökhan aynen.
anda?
bir şey söyleyeyim. Bunu da anlatır mısınız? Kulak olmayınca ne oluyor?
Kulak nasıl olur? Sen ne istiyorsun benden ya? Ne bileyim ben ne olacağını.
Ay, bu da olur diyor ya.
Ama Mali kardeşime...
Allah Allah.
Sonra uçmaya başladım mesela olur. Bu da olur.
Hayır ben şeyi öbür hikayeden biliyorum.
Evet.
bir ay ağlamamı, bir ayda susmamı beklemişler.
Kurttan oldu o.
<laughs>
Sonra?
Ben 900 gram veya 1 kilodan az doğmuşum. Parmak prematüre.
7 aylıksın ya ondan canım.
Canım anneannem buradan <laughs> öpüyorum.